Alo. Feridun Bey.
Oo. Ateş kız sen yatmadın da.
Merak ettim. İyi misiniz?
Biz her zaman iyiyiz, merak etme sen.
Nasıl?
Gelinimiz yok, gidenimiz yok. <laughs> Ama korkacak bir şeyimiz de yok ha.
Bana haber verirsiniz değil mi?
Vereceğim, merak etme sen Ateş kız. Hadi iyi geceler. İyi uykular.
Merhaba. Kapatıyoruz.
Öyle ufak tefek bir iki bir şey de mi yok?
Maalesef bu gece böyle erken oldu.
Nesi var ki bu gecenin?
Bir özelliği yok. Yani öyle erken.
Anladım. Normalde daha geç yani.
Evet.
Çok da tatlıymış. Size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Buranın ismini siz mi koydunuz?
Hayır, abim koydu. Neden?
Çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, Ahsen. Onu hatırlattı.
Bizimki öyle değil. Yani isim gibi değil. Ah sen yok musun sen gibi.
Abiniz aldı beni yıllar öncesine götürdü.
Ah seni mi hatırladınız?
Hiç unutmadım desem. Neyse, madem öyle başka zaman diyelim.
Tamam, her zaman bekleriz.
Anlaştık. Ben yine gelirim daha uygun bir saatte.
Sözümüz olsun.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.